Fit İkili'den herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirminin son videosuyla beraberiz. İlk önce Allah'tan temennimiz iki bin yirmi biri sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçirmek. Umarım bu pandemi iki bin yirmi birde devam etmez. Yine insanlarımız maskesiz dolaşabilir. Yani iki bin yirmi çok zor bir yıl, yıldı. Gerek depremler, afetler, yangınlar, yani çok kötü bir yıldı zaten. Ama iki bin yirminin bizim için en güzel şeyi kanalımızdı. Bir anda yani sabah koşusuna çıkmıştık. Bir anda karar verdik kanal açmaya ve kan-, bu hayalimizi gerçekleştirdik. Siz de gerçekleştirecek hayaliniz varsa hiçbir güne atmayın. Bugünden başlayın, bugünden harekete geçin. Yoksa yarının dönüşü olmaz. Ve YouTube'da yedi sekiz içeriğimiz var. İzlenmemiz iki bin beş yüz oldu galiba. Abonelerimiz de iki ayda yüz elli oldu.
Evet.
Yani bunlar sizin sayenizde, sizlere de teşekkür ederiz. Yani diyeceğimiz çok bir şey yok aslında. Bu video yeni yılınızı kutlamak amaçlıydı. Daha iki bin yirmi birde daha yeni projelerle karşınızda olacağız. Güzel memleketimizde güzel videolar çekeceğiz. Güzel vloglar, güzel challenge'lar. Ama hepsi sizin desteğiniz en önemlisi. Bizi desteklemeyi unutmayın. Yani biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şu anda evden çıkamasak bile yine yaptığımız bir emek. Bu videoların editi olsun, resim ayarlaması olsun, hepsi emek içeriyor.
Evet.
O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İleride çok büyük bir aile olacağız inşallah. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sözü Emre kardeşime vereyim.
Evet arkadaşlar, içeriğimizin tümü diyebilirim evlerde ev egzersizleriyle ilgiliydi. Ama iki bin yirmi birde Allah'ın izniyle evlerden çıkıp daha çok dışarıda challenge'lar olsun, vlog videoları olsun, Niğde'mizi sizlerle tanıtacağız. Özellikle tarihte söyleyeyim, Mayıs veya Haziran ayında sizlere bomba gibi videoyla karşınızda olacağız. Allah'tan bir mani olmazsa inşallah. Evet, bizleri destek çıktınız. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Abdullah'ın dediği gibi iki ay veya üç ay gibi kısa bir sürede yüz elli abone ve iki bin beş yüz toplam videolarını izleme süresi iki bin beş yüz yapmak kolay değil. Öncelikle siz değerli takipçilerimize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Allah'tan dileğimiz iki bin yirmi birin sağlıklı, en önemlisi bu. iki bin yirmide anladık sağlığın ne kadar önemli olduğunu. Sağlıklı, mutlu, huzurlu geçmesi.
Bu video dediğimiz gibi sizlerin yeni yılını kutlamaktı. Şimdi arkadaşlar her videoda bahsediyoruz. Ekranlarınızda görüyor. Abone ol, beğen, bu yani bildirimler aç. Bunlar sadece bir söylenti arkadaşlar. Yani önemli olan bunlar değil. Önemli olan sizlerin bu egzersizleri yapıp etkisini gördükten sonra bize gelen mesajlar bizleri o kadar mutlu ediyor ki biz yüz elli aboneyle de yüz, yani iki bin beş yüz izlenmeyle de devam ederiz yolumuza. Hiç önemli değil. Ama sizlerin bunları kuru kuruya gösterdiğimiz egzersizleri hiç yapmadıktan sonra bu işin bir anlamı kalmıyor. Dediğimiz gibi abonenin, beğenmenin hiçbir önemi yok. Sadece sizin bunları yapmanız. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bizlere zaman ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize mutlu yıllar, sağlıklı yıllar. Diğer videolarda yeni yılda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.